Okay guys, how to do electrokinesis, short way. This one is dark right now, it's this fridge, and I know it will be light on when I manipulate directly strong, because I 100% believe. You don't need to actually too much like vibrations or something. You need to just 100% believe, I think. Arkadaşlar, ben buzdolabı açtığım zaman karanlık olduğunu biliyorum ve ama elimi uzattığım zaman tamamen yanacağını biliyorum. Çünkü %100 inanıyorum. O yüzden pek fazla titreşimler, nasıl bilmemler falan, onlarla uğraşmaya gerek yok. Hadi görelim burada elektrokinezi nasıl size böyle anlatıyorum. Yani anlamak istediğiniz şu. Anlatmak istediğim şu. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sadece %100 inanca ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi fiş falan var. Guys, you see there's nothing. Nobody. Kimse yok. Okay, let's try. Hadi bakalım, açalım. You see, I just touched and then the energy came. Because 100% belief is coming. It's dark. Karanlık. Çünkü %100 inanıyorum, hemen başladı. Şimdi dikkat edin bakın sese. Guys, it will be noisy. This one. Sorry about this one. I just think that it will just turn on suddenly. Sadece aniden yanacağını, aniden lambanın yanacağını düşünüyorum. Suddenly this lamp will be turn on. Okay, let's try. And I send it electric. Ve elektrik gönderiyorum elimle. Tellerine tabii ki. To the wires. Ah, God. Gördünüz mü? Did you see that? It was so strong electricity. Gördüğünüz gibi çok güçlü elektrikti. You see? Still, still trying. You see? Gördünüz mü? Hala deniyor benimle resmen kavga etmeyi.
Yeah. Okay. Relax. Gördüğünüz gibi. 100% believe, guys. 100% believe. I mean 100% believe. %100 inanç arkadaşlar. %100. Anlatmak istemeniz mi? Bakın şimdi. Look at this. Now I make, you see? I make dancing. Bak. Gördüğünüz gibi dans ediyorum. Çünkü artık benimle beraber. Because it's with me now. Anyway. Thank you, light. Teşekkür ederim lamba. Thank you, lamp. Good to see you. See you later. It is how I do electrokinesis. 100% believe. Bu benim nasıl %100 inandığımla alakalı, elektrokinezi yaptığımla alakalı bir videoydu. Goodbye, see you later.